Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere böyle köyümün bir kısmını göstermek istiyorum. Fazla gözükmüyor buradan. Şöyle çok az miktarda, aşağı taraflar fazla gözükmüyor. Şöyle şu şekilde göstereyim arkadaşlar. Şöyle yukarı taraflarda çok az gözüküyor. Merdivenden dolayı yağmur yağdığı için dışarıya pek çıkılmıyor arkadaşlar.
Ha, şu ağacı çek, şu ağacı.
Manzarası çok güzel. Şöyle annemgilin evinin önünde ağaç var böyle.
Kuş bırak.
Yeşillenmiş böyle. Şu an hava yağmurlu olduğu için görüntü pek tam net çıkmayabilir. Şöyle göstereyim. Bugün annemgile misafir gelecek arkadaşlar. Onun için gelinimiz poğaça yapacak. Şimdi poğaçanın tarifini sizlerle paylaşacağız. Hemen şöyle mutfağa geçelim. Mutfakta böyle tepsiler yağlanmış, hazırlanmış.
Fatma bunu kavurucu ya gitme.
Şöyle ocakta tereyağı var. Şöyle tam netleştirelim. Tereyağı erimiş. Bunun altını kapatalım şöyle şu şekilde.
Tereyağı da yemiyor.
Şuradan şöyle bakalım hamurunun içine neler koyacak. Bir tane yumurta kırdı. Bir tane daha kırdı. Onun da akını içine, sarısını dışına koyacak. Misafirlere hazırlık yapıyor arkadaşlar. Şimdi bir bardak sıvı yağımız var burada. Zeytinyağı. Onun içine boşaltıyor. Yoğurt. Bir bardak da yoğurt. Şöyle şu şekilde. Onu da içine boşalttı. Az daha yoğurt koydu arkadaşlar. Şöyle. Şimdi onu iyice çırpacak.
Bu poğaça farklı bir poğaça arkadaşlar. Diğerleri gibi mayalı veyahut da mayasız poğaçalardan değil. Farklı, bunun peyniri içine konmuyor, hamuruna konuluyor. Şöyle. Çok az miktarda bir tatlı kaşığı şeker. Onu ilave edecek şimdi. Şöyle. Tuz koymaya gerek yok. Peynir zaten tuzlu. Peynirini ufala içine. Peynirini ufalıyor içine. Peynirin miktarını tam söylemedik arkadaşlar. Şöyle bir kasedeydi. Suya ıslamıştık tuzu gitsin diye. Onu da içine ilave ediyoruz. Şuradan maydanozumuz var. Onu da doğrandı, hazırlandı. Onu da içine ilave ediyor. Şu şekilde şöyle. Kabartma tozunu, vanilyasını ekliyor şimdi.
Yıkasana.
Hı?
Yıkasana iyi olur.
Yıka. 2 tane kabartma tozu, bir tane vanilya. Onların hepsini eliyle karıştırıyor şimdi. Şöyle bir harmanlıyor hepsi birbirine aktif olsun diye. Tereyağını da içine dökelim. Şöyle kaşığını alalım kenara. Bu tereyağı hakiki arkadaşlar. Annem kendisi yapıyor. Şöyle alabildiği kadar un koyacak şimdi. Bir Karıştır. Unu ölçmeden koyuyoruz arkadaşlar. Alabildiği kadar. Bu taraflarını karıştır. Bu tarafını karıştır. Çok
Hı. Yağ kadar mı?
Hı?
Yağ kadar mı? Toplar.
Getireyim biraz.
Getir.
Çok az miktarda şöyle biraz yağ ekleyeceğiz arkadaşlar. Yağ biraz az oldu dedi. Hamurumuz böyle yumuşak bir hale geldi arkadaşlar. Şimdi bunları yapılışına geçeceğiz, nasıl olduğunu. İyi oldu, iyi oldu hamur.
Ona gerek var mı?
Yok.
Bakın yumuşacık bir hamur elde ettik arkadaşlar. Şimdi nasıl yapıldığına geçelim. Poğaçamızda tepsimizi yağladı gelinimiz arkadaşlar. Böyle minik minik yapıp yuvarlak ceviz büyüklüğünde arkadaşlar. Bakın ne kadar aldığını şöyle gösterelim. Böyle bu şekilde tepsiye diziyor. Üstüne yumurta sarısı sürülüp fırına geçecek arkadaşlar. Şimdi tepsimizi dolduralım. İki tane tepsimiz var. İkisini de dolduralım. Sonrasında üstüne yumurta sarısı sürüp fırına gidildiğini görelim. Arkadaşlar poğaçalarımızı yaptık. Bakın böyle iki tepsi çıktı. Üzerlerine yumurta sarısını da sürdük. Şimdi üzerlerine çörek otuyla beyaz susam ekleyeceğiz şöyle. Şöyle şu şekilde atıyoruz hepsine. Sonrasında fırına süreceğiz. Nasıl piştiğini hep beraber göreceğiz. Poğaçalarımız hazır arkadaşlar. Şimdi fırına atıyoruz. Şöyle şu şekilde. Piştikten sonrasında bu fırın farklı arkadaşlar. Bakın içinde böyle dönüyor mikrodalga gibi. Şimdi pişsin. Tekrar burada görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi poğaçamıza bakalım nasıl pişmiş. Şöyle açıyoruz. Bakalım. Gayet güzel olmuş arkadaşlar bakın. Çok güzel kızarmış. Gayet güzel de kabarmış. Şöyle alalım bunu kenara. Bakın. Altı da çok güzel kızarmış. Şöyle göstereyim tam net bir şekilde. Bakın altı da çok güzel kızarmış arkadaşlar. Üstü de gayet güzel kızarmış. Şimdi diğerini atalım. Diğer tepsiye atalım fırına. Gelinimizin çocuğu durmadığı için o şimdi çocukla ilgileniyor.
Şöyle. Bu da pişsin arkadaşlar. Bu piştikten sonrasında bakın burada neler hazırlamış. Etmek yaptı. Akşam yaptı bunu. Böyle birazını süsledi. Sevenler için, birazını da süslemedi sevmeyenler için. Kavrulmuş fıstık. Bakın böyle. Çekirdek bardakları da hazırlamış burada. Böyle bu şekilde. Sofrayı sererken sizlerle tekrar buluşacağız arkadaşlar. Burada da tarhana hazır. Bunu da yine diğeri gibi fırına sürecek. Fırında kızaracak. Maraş tarhanası bu. Kızarınca daha güzel oluyor arkadaşlar. İncecik bakın kağıt gibi böyle. Gayet güzel. Bunu da fırına sürürken tekrar görüşürüz arkadaşlar. Bir de sofrayı sererken tekrar buluşalım arkadaşlar.
Bizim zaten başlık parası var ona göre.
Hani onu kim aradınız? İlker'e mi? Ben İlker'e diyoruz, Fatma'nın bir bacısı var.
Emre!
Buraya geldi. Dedim ki ne şunun birini Ali alak.
Onu boşuna
Birinde dedim İlker'e alak dedim. Birinde Emre'ye aldık zaten dedim. İşte ancak şöyle etti bana.
<laughs> En avucunu yaladı yani.
Yemek yemedi, şöyle düştü yattı. İlker'e dedim, İlker çok iyi, İlker falan diyorum, şöyle etmeye başladı galiba. <laughs> Yüksel, Yüksel dedim gelinliği.
Öyle çıktırın ya adamı. Gel hele lan. Ali. Gel hele. Adamın hasta olduğu gözlerinden belli.
Allah.
Altta bir atlet var yok çoraplar.
Allah.
Kayıp çoraplar.
Dişinden.
O birini aldı.
Şey, Emre, şimdi ağzından kaynanırsa ver.
Bakayım bana. Çek. Dilini sen çek.
Bunun tadı yok ki zaten.
Bir şey olmaz, daha iyi, daha iyi.
Yoğurt var orada.
Adama yoğurt veren adam yoğurt. Tiskindi ya.
Bak şöyle çektim.
Hayır.
Atıyordum. Önümden bundan da atıyorum ağrıyor.
Şimdi şimdi geri çıkartıyoruz.
Alttan ver, alttan. Şireden ver, şireden, şireden.
Ne yapacağım?
Ne kılıksız bakıyor.
İçine giriyor.
İşte o şire şey yedin.
Bakıyor.
Şeker yedin de.
Değişik bunu gene çekişinden.
Siz partiye gitmedin mi?
Çile, çile,
Hani lan attıklar mı?
çile.
Biz diskoya
Gitmediniz mi diyor baklar mı diyor.
Ne partisi
Lan bize bir şey mi ki? Melahat ay yaptı ha, dizine. Ha yapıştırdı oralara.
Biz diskoya
Gülay geliyordu, partiye geliyoruz Gülay.
Değil mi? Bizim Gülay mı?
He.
Nereye geliyordu?
Partiye geliyoruz zaten değil mi? Ben de geliyorum.
Partiye diyor, toplantı şeye, doğum gününe.
Nerede şimdi?
Sen mi nerede?
Dizine yapışık lan.
Dizine yap.
Bizim Bilal'ın Gülay'ı ha.
He.
Nerede gördü?
Araba yolunda.
He?
Peçete ver ben.
Kafa yetti.
Nereye götün artıyor oğlum ulan nereye nereye?
<laughs> Üfle üfle kafasını ardına.
Kalk hele kalk, akla gitti bismillah.
Ama sen ne yapıyor?
Ver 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 ver.
Gel bana gel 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 gel.
Halil'im de Halil.
Ben destek
Kendini bırakıyor. Allah etmesin. Ağa şey patron.
Ayaklarını destek veriyor kendini
O niye öyle yapıyor sürekli?
Babasından öğrenmiş.
Neyine güveniyorlar?
Babası öyle bir şey yapmıyordu ki.
Şöyle dikiliyor.
O neyine güveniyor?
Gel yapmıyor Zeki o kaçıcıydı oradan kaçamadı.
O da
Sofrayı dağıtayım dedi ama olmadı.
Hayır.
Arkasına şöyle şöyle şöyle.
Ya dışarı çıkma işte bahane işte. Aa çıktı gitti sus.
Ha güneş çıktı maşallah.
Aa, Allah vallahi.
Adamlar dışarı.
Allah'ım sen bir şey deme hüs. Onun adı Halil.
Şimdiki çocuklar eski çocuklara benzemiyor. Hep yiyorlar dolu şeyleri, ilaçlı şeyleri. Çocukların şeyler değişiyor yani.
Ya bir Halil'e yeter de yok.
Ya Halil şartta genelde yani.
Bunlar da Halil'i bahaneli gitti.
He.
Öyle bahane Allah etmesin zarara diyor milleti.
Hı.
Allah.
Ya siz neyi bekliyorsunuz neyi?
Selvi.
Davetiye.
Akşam namazından sonra mı geleceksiniz?
Buyurun oturun.
Arabayı bekliyorum. Araba araba.
Saat daha 4:10 var ya.
Tövbe estağfurullah.
Saat 9'a kadar açık normalde.
Hani arabanız gelmedi ki daha.
Türk yoluna gidersiniz çok çok. Ve yolda bulamam Türk yoluna git.
A101'e gidin A101'e.
Gel gel.
Evde kal diyor şey neydi onun adı?
Baba.
Ben de bunu diyordum. Evde kal yazmış ya ben.
Evde oturun dışarı çıkmayın diye yani. Evde kal.
Evde kal.
Hadi buyurun.
Ya sen oradan içeri kalmıyorlar milleti. Orada şöyle bir yer var orada bekle diyor. Millet içeri kalıyor. Sırasıyla.
Ne ettin sen be oğlanı?
Çek.
Verdim benim oğlana.
Aşağıya.
Ne çeken ha?
Kız ne verdin aşağıya böyle?
Soğuk.
Aşağıda kız kapının ağzında şurada.
Kız çağır şunu etsin.
Soğuk.
Ne?
Esmiyor esmiyor şurada kapının ağzında kız bir yere gitmiyor.
Şey çağırıyor.
Kız Rümeysa aç şunu.
Senin oğlan çağırıyor.
Ne mi oğlan mı?
Baba.
Çekmeye başladı ki.
Yüksel o soba yanıyor mu?
He. Yanıyor yanıyor.
Biraz Zeynep.
Ya sabahtan beri atlamış süpüre süpüre hış çıkmış baba yanıyor mu diyor ya.
Ne attım süpürüyor?
Atlam süpürüyordu işte burada.
Nerede gördün?
Oradan görünüyor.
İlla senin mi var dört gözün?
Öyle mi?
Ben seni gördüm resmen birebir.
Hadi oturun hadi.
Bilal Kan çatallar da yerlere.
Ha.
Şeyim, çayımı ver lan.
Oğlum anne.
Gel gel.
Abi gelsene.
Ayşe tamam çatal seni.
5-6 tane.
Buradan bir iki şey veririm.
Ya bu artık arayı.
Lan olsun be.
Ne yapayım içeri o?
Lan kırık olsun bir şey olmaz. Allah'ım.
Gel gel.
Gel otur gel. Ay, telefon.
Ne vereyim?
Şunu kim yaptı? Fatma ne elinden yaptı? Sen mi kendin mi yaptın?
Yumurtalı çörekli. Aydın oldu. Halil'im de Halil'im.
Geldi yine.
Adamı. Kim vurdu kafana?
Sen yaptın kendine çektin nasıl çektin?
Otursana ne yanına? Şuraya gel otur.
Salmanların
Geldi.
Kaşkarı.
Muhammed Ali iyi gördü. Muhammed Ali de kötü oldu.
Sen nerede gördün şeyi?
Neyi?
Bizimkileri?
Araba yolunda. Ben o yana geçtim, ya da bu yana geçtim.
Tek mi?
Tutuyor mu 3 ayda?
Yok, Tuğba var.
Nereye diyorlar?
Onlar buraya gelir.
Partiye.
Ne biliyorum partiye götür.
Lan ya oraya geliyor ya size geliyor. Ne gelecek başka?
Onlar buraya gelir.
Gel şöyle.
Geliyor daha. Hı? Oraya var biraz.
Yani tren yolun geçti miydi ana?
Araba yolunu geçiyor, tren yolunu geçer tabi, araba yolunu geçmiyor, oradan bekleyecek.
Gel otur. Siz niye oturuyorsunuz?
Bilal Kan gelsene. Otursana.
Gel oğlum gel.
Adam oturuşunu görmüyor musun maşallah? Başbakan gibi. Anasını gördü. Anası.
Gel. Rümeysa. Şuraya gel.
Gel lan şurada.
Şey Fatma arkaya veriyor masaya.
Çek ağzını.
Şazan çok olmuş. Öyle yapıyor işte.
Kim?
Sen.
Ben ağzımı
Örümcek mi yetti?
Ayağına tuttun, ağzına aldın. Ya.
Ölecek.
Öyle.
Gel.
Gel daha ne
Hadi sus Ali.
Anne çay dolduruyorum ben çayı.
Nenesine bakıyor.
Korona korona.
Allah.
Biraz
Allah. Allah. Allah.
Ne kız?
Biraz bana bardak getiriyor.
Allah.
Ne diyor?
Bana telefonu bana versin.
Allah.
Çarşıcı lan.
Allah.
Nerede
Allah.
Bilalkan çağırın Bilalkan'a ver Bilalkan'a.
Nereye?
Git ben bardak getiriyorum bize.
Allah.
Allah aşkına o.
Telefonum daha yeni sildim. Senin telefon ne Selvi?
Yüksel mi?
Ne?
Mi mi.
Redmi.
Redmi.
Xiaomi Xiaomi.
Bununki de Ali.
Kaç aldın onu?
1600.
1600.
Ucuzmuş lan.
Ne oldu?
Ucuzmuş.
Ucuz değil ki.
Normalde o 2400.
Neyin üstüne bize? Hı.
Hayatında kaldı. Ne oldu?
Ne vereyim hadi.
Tokat vereyim mi hadi?
Oh.
Emre elleme adamı bak.
Saydın.
Boş boşa gittik. Boş boşa gittik.
Şu bizim yanında çay koyma vallahi pançalarında da.
Öyle mi?
Senin tabak niye vermedi ufak tabak?
Ne oturacak da oturmadı.
Şey pastalar için yani şey.
Çekirdek için yemeyeceğim yeter ya.
Biraz
Beğenmedi.
Yok zaten kaçtaydım ben yeme o 11 kaçıydı kız yerdim ya.
saat 4 ama. 5 saat olmuş 11'de sen.
O sanki gazmada mı çalıştım? Yattım geldim sobanın yanında.
Eritmedim de.
Hı? Pardon bu kaşığı niye az yıkatan bastırıyor? Yanmışsın kaşığı diyor.
Alo.
Ha var. O da yapma.
Kelle diyordum.
Ben kaç elimle yanmıyor.
Tamam. Gelen
Halil'im de Halil'im.
Sen de mi yiyorsun ne?
He?
Dünyayı sen ne veriyorsun? Niye?
Oy.
Onsuz olur mu?
Paça mı yiyecek?
Hiç bakmıyor hiç.
Hı, paça mı?
Sen burada kalıyorsun.
Öyle.
Bunlar gelsin gelsin.
Kalmıyor.
Kalıyor.
Ne yapıyormuş da ya?
Kalmıyor.
Ya mecbur kalacaksın. Çocuk kalmayan ne var?
Ben kapatmam ben geliyor da ben de öte dedim.
Kalmıyor.
Alemle bir çay daha içeyim ben ya.
Onca da kalsa.
Burada
Buradan iki metre.
mecbur kalacağım.
Yok.
Oy
Şimdi bırak ya hepsi gider böyle.
sana diyor. Aba o durnaların alayım Emre.
Ali yoksa ben burada uçuşuyordum ya.
Hı. Bu kimin?
Lan bir dur benim.
Şeker bir kaşık mı?
He, lan bir durna var Emre gölde bir durna var.
Angat de ya.
He?
Angat diyorum sana.
Anlat da. Kaz da vardı la.
Niye sıkmadın ya?
Yetişemedik ki biz gözde şey, gölün içine girdik. Suyun yanına yaklaştık.
Arkadaşlar şöyle yüksekten bir köyümüzü göstermek istedim sizlere. Şöyle şu şekilde göstereyim. Bakın dağlarda kar yağmış. Hala da yağıyor galiba. Şöyle göstereyim. Sisli diğer taraflar.
Burada cami var ufak bir tane. Karşı taraflar hep amcamların evleri. Şöyle. Karşı taraf hep arazi. Orada yağmur yağdığı için bakın simsiyah olmuş karşı taraf. Şöyle. Burada da ev inşaat daha yapılıyor. Bu da komşumuzun evi. Burada bakın şöyle ördek var. Burada böyle hindiler var şöyle bahçede ama çok az gözüküyor. Tam gözükmüyor. Çok besliyorlar burada. Arkadaşlar bugünlük videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.